Evet arkadaşlar, bu dersimizde katı hal fiziği ele alacağız. Bu fizik bölümü, mühendislik bölümlerinde ana derslerden biridir. Peki, katı hal fiziği nedir? Neyi inceler? Katı hal fiziği kristal katıları inceler. Kristal olmayan katılarla pek bir işimiz yoktur. Katılar doğada iki şekilde bulunuyor. Amorf ve kristal. Bizim için önemli olan kristal yapıdaki katılar olacaktır. Peki, bu derste biz lise düzeyinde gördüğümüz katı hal fiziği başlığını daha ayrıntılı olarak işin açıkçası ele alacağız. İletkenlikler, süper iletkenlikler, yarı iletkenlikler ve bir kristalin durumlarını inceleyeceğiz. Çevremizdeki maddenin özelliklerinin bilinmesi, onları nerede ve nasıl kullanacağımız hakkında önemli bilgiler verir. Bu dersin amacı da doğada katı olarak adlandırdığımız cisimlerin fiziksel özellikleri ile ilgili temel düzeyde bilgiler vermektir. Ee, dediğim gibi biz bu dersin içeriğinde kristal katıları daha çok ele almış olacağız. Ee, katı hal fiziği işin açıkçası bütün şu anda kullandığımız bütün teknolojik bilimlerin atasını oluşturacak. Katı hal fiziğinin temel kavramları olarak birim hücre ve temel örgüde öteleme vektörlerini ele alacağız. Verilen bir örgü için A bir, A iki, A üç örgü öteleme vektörleri seçildikten sonra bu vektörlerin oluşturduğu paralel yüzlüğe biz birim hücre diyeceğiz. Biz bütün yapıyı incelemek yerine birim hücreleri inceleyerek bütün yapı hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Uygun kristal öteleme işlemlerinin tekrarı ile hücre bütün uzayı doldurur ve kristal örgü oluşur. Örgü öteleme vektörlerinin seçimi tek olmadığı için bu vektörlerin oluşturduğu birim hücre seçimi de tek değildir. İlkel birim hücre, sadece bir örgü noktası içeren en küçük yapı birimine biz ilkel birim hücre diyeceğiz. Aynı mantıkla biyolojideki hücre kavramıyla aynı. En küçük yapı birimi. Diğer birim hücrelere de konvansiyonel yani geleneksel birim hücre ismini vereceğiz. Birden fazla örgü noktası içermektedir. Bu bir birim hücredir arkadaşlar. Üç boyutta çizilmiş.
Örgü öteleme vektörlerinin seçimi tek olmadığı için bu vektörün oluşturduğu birim hücre seçimi de tek değildir. Bu kısmı biz e, katı hal fiziğinin en sonunda uzay grupları ve kristal örgü yapılarını inceleyeceğiz. Orada daha geniş biçimde ele alacağız. Burada ilkel birim hücre yapılarından birkaçını verilmiş. Mesela bu birebir bir hücre. Burası ikiye bir bir, hatta kök ikiye birlik bir hücre. Bu da aynı mantıkla. Burada bazı birim hücreleri vermiş bulunmaktayız. Burada A bir ve A ile ilkel öteleme vektörleri değildir. Çünkü bu vektörler T'yi gerçekleştirmez. bir, iki, üç ile gösteren birim hücreler vektörler ise ilkel, ilkel öteleme vektörleridir ve T'yi sağlamaktadır. Yani işin açıkçası şöyle bir mantık var. Şurayı birleştirdiğimizde bunun büyüklüğüne eşitse bunu öteleyerek elde edebiliyoruz demektir. Bu çizdiğimiz de bunun büyüklüğüne eşittir. Bu çizdiğimizde bunun büyüklüğüne eşittir. Evet, buradan devam edelim konumuza. Birim hücre seçimi. Primitif hücreler ve non-primitif, yani düzgün hücrelerimiz, ana hücrelerimiz ve düzgün olmayan, primitif olmayan hücrelerimiz. Burada Wigner-Seitz hücreleri var. Verilen örgü noktalarına en yakın komşular ile birleştirilir. Bu doğruların orta dikmeleri olan doğru parçaları seçilir. Arada kalan en küçük hacimli bölgeye Wigner-Seitz hücresi adı verilmiş olur. Kristal nasıl büyür? Simetri işlemleriyle kristali büyütebiliyoruz. O seçtiğimiz birim hücreyi simetri işlemleriyle büyütebiliyoruz. Bir cisim belirli işlemlerden sonra kendini tekrarlayabiliyorsa bu cisim simetrik olduğu söylenebilir. Başlıca simetri işlemlerimiz öteleme, eksenlere göre dönme, yansıma, ters çevirme, kayma ve vida yöntemidir. Doğada kristali oluştururken yukarıdaki simetri ögeleri kullanılmaktadır.
İki boyutlu uzayda alfa açısıyla eşit açılarıyla öteleme vektörleri üzerinde dönme simetri işlemi uygulanmak, uygulandığında beş ve yedi katlı dönmelerin olmadığının gösterilmesine baktığımızda, yani bir var, kendisi oluyor zaten hiç dönme yapılmamış hali. altı katlı, dört katlı, üç katlı ve iki katlı dönmeleri burada görebiliyoruz. Bu arada biz bu dönme ve ötelemeyi aslında lise analitik geometri dersinde de az da olsa ele almaktayız. Yansıma. Yansıma simetrisine sahip bir nesne aynı düzlemin M adı verilen bir düzlem boyunca kendisinin bir ayna görüntüsünü olacaktır. Ters çevirme, bu işlem cismin her parçasını simetri merkezi olarak adlandırarak gösterilir. Bir ters çevirme merkezi aracılığıyla yansıtılır. Cisim onun orijinal konumundan ters çevrilmiş olarak tekrar oluşturulur. Ters çevirme simetri merkezleri. Bu işlemde cismin her parçası simetri merkezi olarak adlandırılır. İ ile gösterilir. Bir ters çevirme merkezi aracılığıyla yansıtılır. Cisim onun orijinal konumundan ters çevrilmiş olarak tekrar oluşturulmuş olur. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Tekrar bu ders daha ayrıntılı olarak devam ettirerek gideceğiz.